Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse. Arkadaşlar daha önce videosunu yaptığımız bir malzememiz vardı. Ezmeden dışını göstermiştim sizlere. Ve bu sefer içeriğini hep beraber görelim arkadaşlar. Malzemeyi ezdik, öğüttük, zenginleştirdik ve panladım biraz da. Bu şekilde zenginleştirmiş halini sizlere göstermeye çalışacağım. Şöyle biraz büyüteyim arkadaşlar. Evet. Kayacın dibinde, pardon, panın dibinde kalan soy metaller arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlar altın zerreler arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Buyurun. İşte arkadaşlar yoğunluk olanlar. Bakın. Büyükleri sarı sarı parlıyor. Ufakları beyaza gidiyor. Bakın arkadaşlar büyükler sarı sarı parlıyor. Orada iki tane var. Şöyle gezdirelim. Bakın. Yoğun miktarda altın çıktı arkadaşlar. Garnet grubundan bir malzeme bu. Daha önce çekmiştim dışını sizlere. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Panda daha iyi görünüyor. Kuruyken pek öyle görünmüyor. Zenginleştirdim bunu. Şöyle yoğun olan yerler. Bakın arkadaşlar. Soy metal. Altın zerreleri. Şöyle geri geleyim. Burada bir yer daha vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim bakalım. Zaten toplanıyor. Aynı yere toplanıyor. Malzeme aynı yere toplanıyor. Evet, toplandı bakın. Bakın arkadaşlar. Ağır malzeme aynı yere yığınlık yaptı. Yığıldı kaldı. Bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi kayaçlara geçelim. Bunun kuru halini de göstereceğim sizlere. Arkadaşlar panlayın böyle yani. Malzemeyi ölçmek için, analiz yapmak için toz yapın, zenginleştirin, panlayın. Panın dibinde kalanı bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bayağı da zengin malzeme.
Ben bu kadar beklemiyordum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kayaçlara geçelim. Şöyle bir ufaltayım kamerayı. Bu kayacı daha önce çekmiştik. Bunun büyük parçasını. İşte. Soy metal burada arkadaşlar. Ben bunu yaktım. Bütünken de yaktım. Şöyle ayrıldı. Çatır çatır ayrıldı. Balık şeyi gibi ayrıldı. Biraz büyüteceğim arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Evet. Buyurun arkadaşlar. İşte altınlar. Bunda pirit falan yok. Yaktım arkadaşlar bunları. Bu görmüş olduğunuz soy metal altın parçacıkları. Evet, taşın içi. Taşın içi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Böyle küflü, paslı, demir oksitli malzemeler dikkat çeker arkadaşlar. Bunları kontrol edin. Bunları kontrol edin. Yani gördüğünüz gibi işte bunları kontrol edin arkadaşlar. Bu tür taşlara yoğunluk yapın. Buyurun bakın. İşte sarı sarı parlıyor. Bakın arkadaşlar. İçi çok yoğunmuş. Ben dıştan öyle şey yapmıştım. Şu dışı dikkatimi çekmişti. Bir de dedim öğüteyim bakayım. İçi de yoğunmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı taşın parçası. Bakın, altını ne taraftan tutarsanız tutun arkadaşlar. Pirit böyle olmaz. Pirit solar kalır. Bundan bilginiz olsun. Bakın. Şu şekilde yaptığınız zaman pirit solar. Altını her taraftan kendini hissettirir yani. Ben buradayım diye. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde işte. Şu ön tarafta pirit vardı. Yanmış yeri işte bakın. Böyle şey oldu. Kiremit gibi yanmış toprak gibi. Piritli yerde ora. Bunu da sizlere o şekilde anlatmaya çalışayım. İşte altın arkadaşlar. Bu da ıslak hali, pardon kuru hali. Şöyle ufaltayım biraz. Kuru halinde pek belli olmuyor ama işte parlıyor, parlıyor. Aralarda parlayanlar da işte soy metal altın arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Şöyle bakın. Islakken panın dibinde daha yoğun görebiliyorsunuz malzemeyi arkadaşlar. Kuruyken malzeme kendini saklıyor. Bundan bilginiz olsun. Bakın işte ancak parlayacak ki meydana çıkar.
Ancak parlayacak ki meydana çıkar. Bu şekilde o kayacı da sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Daha önce dışını görmüştük, bunu çekmiştik. Bu sefer de içindeki yoğunluğu da gördük. İçinde de var. Yoğun miktar da var. Yani beklentimin üstünde kaldı. Bu şekilde kendimizce malzemelerimizi analiz yaparız. İşte arkadaşlar bakın. Soy metaller. Bunda kuvars parçacığı da yok. Olduğu gibi soy metal. Onu tespit ettim arkadaşlar. Yani kuvarsın içinde zerreler olur ya, onu anlatmaya çalışıyorum. Bunda direkt soy metal meydana çıkıyor. İşte görüldüğü gibi soy metal direkt meydana çıkıyor arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalıştım. Bunda kuvars yok. Bunda kuvars yok arkadaşlar. Evet. Bu şekilde de size yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar. Yani kayaçları kendimiz tanıyabiliriz arkadaşlar. Bunlar hep eğitici bir video sayabiliriz. Bu şekilde öğütüp, zenginleştirip içini panın dibinde bakabiliriz. Panın dibinde bakabiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bol sarılar, bol altınlar, bol madenler. Saygı sevgilerimi iletiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, sarı sarı parlayalım. Hepimiz sarı sarı parlayalım.